Bütün dünya bir yana, sen bir yana benim için. De ki bana, bu dünyayı yak. Yakmazsam şerefsizim. Anladın mı bir tanem? İnsanın en büyük savaşı kendi nefsine karşı verdiği savaştır. Anladın mı? Yeğen. Ben Tanrı değilim. Bana kötülük eden birisi mutlaka cezasını çeker. Anladın mı? Dervişe sormuşlar, huzur nedir? İnandığım yolda, inandığım kişiyle yol almaktır demiş. Aynen. Bir erkek ne kadar cesur olursa olsun bir kadının dizlerine yatmaya muhtaçtır. Bir kadın ne kadar korkak olursa olsun sevdiği adam için canını verecek kadar gözü pektir. Anladınız mı? Bak yeğen, bu dünyada en büyük kazık, arkadaşlık, dostluk, hemşirelik ayağına atılıyor. Onun için kendine dikkat et. Olur mu? Dikkat et evlat. Kelebek gibidir aşk. Anlamayana bir günlük, anlayana bir ömürlük. Öyle değil mi? Bir tanem. Zalimin köpeği olacağına, mazlumun aslanı ol ki, öldüğünde mezar taşına it değil aslandı diye yazsınlar yeğen. Anladın mı? Bak gülüm, sana bir şey söyleyeceğim. Sevginin diktiği dikişi kabirde melekler bile sökemez. Anladın mı? Kusurlu olan sen değilsin ki. Kusurlu olan hayat. Kusurlu olanlar ve kötü olanlar her yerde var. Her yerde var.
Kötüler her yerde var. Benim bu dünyada yüzüm gülmeyecek mi? Ben mutluluğu hak etmiyorum. Suçum çok sevmek mi sadece? Çok sevmek mi? Sırılsıklam ıslanmak için artık yağmura ihtiyaç yok. Sana sırılsıklam aşığım ben bir tanem. Bak kardeş, aslan ceylanı yemeye 40 gün önceden karar verir de 40 gün ortalarda görünmez. Neden biliyor musun? Karnının gucurtusu duyulmasın diye. Anladın mı? Ben şimdi sessizsem bir sebebi var. Bilesin istedim. Yenilgi bir insana verilmiş en büyük cezadır. O zaman ayağa kalk ve intikamını al. Ayakta kalabilmek için evlat. Anladın mı? Evlat. Ayağa kalk! İntikamını al! Evlat. Sesini özledim. Gülüşünü özledim. Gözlerini özledim. Gülüm, en çok ben seni özledim. Anladın mı? Bak kardeş, benden sana tavsiye, kaleme bile sırrını verme. 3 kuruş para alıp bir kadını mezarın altına gömenler var bu dünyada. El kadar bebeğe işkence edenler var bu dünyada. Bunları görüp de susanlar var bu dünyada. Onlar akıllı. Ben deli miyim? Ben deli miyim?